Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, kod vereceğim. O zaman çok vakit kaybetmeden videomuza geçelim. E, birinci kodumuz bir e, saç. Hemen yazalım. üç yüz yirmi dokuz üç yüz yirmi dokuz sıfır dört sıfır üç sıfır dört sıfır üç yazınca böyle tatlı bir saç geliyor. Ama bunu bebek e, karakterlerinde kullanabilirsiniz. Bebek karakteri yaparken böyle e, tam şu kısımda bir kedi tokası var. Şuradan bağlamış kahküllü, arkası böyle uzun, biraz öne bir yani saç. Hemen yazdığınızı düşünüp e, geçiyorum. İkinci saçımız yüz otuz bir yüz otuz bir beş yüz elli altı altı, ah, durun yanlış. beş yüz elli altı yetmiş dört sıfır beş yetmiş dört sıfır beş yanlış yazdım. Hemen yazayım geleyim bana kodu. Arkadaşlar bu kod çalışmıyor. Çok tatlı bir saçtı normalde. O zaman yani bu kod direkt iptal. Ee, ikinci yani şeyimiz kodumuz, saç kodumuz, pardon üçüncü saç kodumuz yüz otuz yüz otuz üç yüz yirmi dört yüz yetmiş dört dört yüz yetmiş dört on iki. Bu kod yine böyle dağınık bir e, saç geliyor. Ben bu saçı kullanacağım. Siz yine de e, hangi hani bu göstereyim. Birinci zaten iki tane kodumuz oldu normalde. E, iki tane kodumuz oluyor. Bir kod çalışmadığı için. O yüzden bu saçı kullanacağım. E, iki tane de e, aksesuarımız var. Bir mavi kulaklık. Pardon, kulaklı şapka. Bir de gözlük. O zaman ilk başta mavi şapkamızı yazalım. yüz otuz dört yüz otuz dört dört yüz altmış bir dört yüz altmış bir dokuz yüz altmış dokuz dokuz yüz altmış dokuz doksan beş. Bu kodu yazınca böyle tatlı bir şirin şapka mavi. Bu normalde erkek saçlarında kullanılan birleşik bir saçla beraberdi. O kodu da e, başka bir videoda erkeklere de vereceğim. Vereceğim kod. Böyle bir şapka geliyor. Arkası normalde böyle. Şurada desenleri var. O yüzden böyle görünüyor. Bence çok şık durdu. Ee, ikinci kodumuz bir gözlük. yüz yirmi altı yüz yirmi altı beş yüz sekiz beş yüz sekiz dokuz yüz iki sıfır dört. Bu kodu yazınca da böyle tatlı şirin bir gözlük, e, ay desenli. Böyle vücudumuzun kafa kısmı bence güzel, gayet iyi gidiyor. Üstlerimize böyle siyah bir e, üst bulabildim. Ben bu kombine uyabilir mi bilmiyorum. İnşallah, yani inşallah uyar. beş yüz altmış bir beş yüz altmış bir sıfır yedi sıfır sıfır beş yüz on dört beş yüz on dört. Böyle e, bir dakika saçı çıkartıp göstereyim size. Böyle hani bizim kolumuza bağlı ya da bandan olarak kullandığımız bir üst, kollarında dövme desenleri, öyle bir şey. Saç takınca daha böyle güzel duruyor. Şapka çıkınca ben tam sevmedim ya şapka çıkınca. O yüzden şapka deseni de bence gayet güzel. Oyun sesini kısalım. Hı, tamam. Böyle görünüyor. Bence böyle bile gayet güzel görünüyor. Ee, iki tane yani biri eşofman biri şort. İkisi de ama aynı şeyde. Hangisini kullanmak isterseniz iki kodu da göstereceğim. İlk başta uzun yani eşofman olan eşofman tarzı gösteriyorum. yüz yedi yüz yedi sekiz yüz sekiz yüz yetmiş iki sekiz yüz yetmiş iki üç yüz elli üç yüz elli otuz altı. Bunu yazınca da hiçbir şey gelmiyormuş. Bir dakika. O kodu e, daha yeni baktım yanlış yani. E, o gerçek kod değilmiş. O zaman biz e, short olanla bakalım. yüz yedi. Aynı, aynı kod değil bu arada. Sadece bazı sayılar bir. yüz yedi sekiz yüz yetmiş bir sekiz yüz yetmiş bir dokuz yüz seksen dokuz yirmi üç. Böyle e, Nike'ın şortu geliyor. Bence böyle gayet e, güzel bir tarz oldu. Siz e, yani beğenmek ister, yani yapmak isterseniz kodlarını m, oradan alabilirsiniz. Bence böyle gayet bir güzel kombin oldu. Sizce nasıl? Böyle şortlu saçımız, kulaklıklarına ben bayıldım. Şapka. Mesela şu arkadaşımızı bir durdurabilir miyiz? Sizce? Durun bekleyin. Hı. Hangisi daha iyi? Sizce hangisi daha iyi? Seçin. Tabii ki de ama kod bulmak bayağı zor. Böyle onu yapsam onun altı olmuyor. Onu yapsam onun altı olmuyor. Bir de e, o uzunun tarzı şöyle. Aynı böyle sadece şu e, tüm bacağını örtüyordu. O yüzden yani bence gayet de güzel bir kombin oldu. Ama şimdi sadece tek bir amacımız kaldı. O da yüz. Yüzümüz kaldı. O yüzden size hemen göstereyim. Olmazsa bence böyle de güzel. Bu yüzü herhalde kodlu yapmadım ya. Şu, e, şu yüzlerden yaptım. Şundan bakayım. Bakalım. Çünkü ben böyle uyuyan yüzleri çok sever, sever, severek kullanıyorum. Buradan şuradan almışım. Neyse. O zaman bu arada kodu e, nereden yapıyoruz? Şu kalem yüzde kalem olan insanın yanına, adamın kafasına tıklıyoruz. Buralarda üsttekiler değil. Ay yanlış. Şu kırmızı e, kıyafetsiz adam üstüne. Altta zaten I D yazıyor. Enter I D. Onun üstüne tıklarsanız yazabilirsiniz. O zaman hemen bir face'imize geçelim. yüz yedi dokuz yüz yirmi altı dokuz yüz yirmi altı yedi yüz kırk iki yedi yüz kırk iki sıfır altı.
Böyle bir yüz geliyor. E, ben bu yüzümü pişiririm. Bu yüz birazcık e, hoşuma gitmedi de değil. Ama böyle sanki e, güzel oldu bence. Hoşuma gitti. Maske arka şu kısım çok dikkat çekmez çünkü şey oluyor. Bu arada yürüyüşü de e, yürüyüşümüz de şu. Şu en alttaki arabalı şey. Ben bunu kullanıyorum. Hoşuma gitti. Böyle bir şeyimiz oldu. Hemen bunu e, sevmediğim bir karakterin yerine yapalım. Bu arada e, şey bazı yani orada Kaan altı falan o kardeşimin hesabı. Yani kardeşimin hesabı, kardeşimin karakterleri. İki tane var zaten. Şu sil dediğimiz yere yazalım. E, ne olsun bunun adı? Nike Nike Short mu? Short lo. Tamam. Böyle yani ben böyle hesabı e, yani bu karakterlerimi böyle e, güzel yapmaya çalışacağım. Yani böyle yani nasıl desem, bir dakika, e, nasıl desem, şöyle e, böyle böyle güzel, yani güzel yapmak gerek gerektiğini düşünüyorum. Mesela ben ilk baştan başlayalım. İlk başta ben genellikle bu karakterle şey yapıyordum. Kodlarını hepsini bu arada Pinterest'ten aldım. Şu yüzü biraz olmadı <laughs> ama neyse. Bunların kodlarını kaybettim. Yoksa sizlere ayrı bir şekilde bunları da çekecektim. Böyle bir tane bereni kız yaptım. Şöyle. Ben de sevmedim. Yani sileceğim. Bunları Ece'den aldım. Bunu da aldım. Sonra bu kardeşimin bu bozoktan aldım. Bunu kardeşim yapmış. Hiç ten rengi uymadı aynen. Onu biliyorum. Da hani yani bunu üstte yazdığı için öyle yaptım. Yumurta yani kafasında yumurta kız olmadı bence hiç uygun olmadı ama böyle bir şey yapmak istedim. Şu, bu karakteri hiç ama hiç sevmedim. Saçı iğrenç bir şey. Ya da şu kahkülünden dolayı. Bence güzel böyle. Bunu böyle kaydedelim. Bunu da yeni sizle beraber yaptığımız zaten. Bu spor daha yeni size gösterdiğim.
Bu böyle bir e, şey karakter. Burada fark ettiyseniz tüm her şey burada Fenerbahçe var. Kardeşim yapmış bunu. Kendi başına. Bu arada kardeşim dediğim Umurhan yani. Bunu da bir tane YouTuber'dan almıştım, bilmiyorum. Böyle pembe bir karakter yaptım. Pembe, pembe mor lila karışım bir karakter. Bu yine kardeşimin. Bu e, <laughs> duvar kodu. İnsanlar trollemek için. Böyle bir tane de karakter. Bunu, bu, ben bunu fazla şey yapmıyorum, kullanmıyorum. Bu arada bunları da değiştireceğim. Bu arada sadece kodlu olan e, kafasındaki şapka, pembe saçı ve yüzü. Diğer hepsi e, avatardan aldım. Çünkü onlara uygun bir şey bulamadım. O yüzden benim e, en çok hoşuma giden sizle beraber yaptığımız bu aralar onu kullanırım. Çok hoşuma gidiyor. Ve bence çok güzel oldu. Face'i e, çıkartınca böyle. Face takınca daha böyle hoş duruyor. Gözlük detayı da bayağı güzel. Arkasına böyle bağlanmış bir şekilde böyle şortumuz güzel. Dövme desenleri de var. Kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada karneleriniz nasıl geldi bir yazarsanız sevinirim. Yorumlara bekliyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi yaz tatilleri dilerim. Görüşürüz. Bay bay.